Dışişleri Bakanlığı yabancı ülke ve kuruluşların Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili açıklamalarına tepki gösterdi. Biliyorsunuz Amerikan yönetiminin Türkiye ile ilgili ilk demeci Boğaziçi'nde gözaltına alınan öğrencilerle ilgili olmuştu. Dışişleri Sözcüsü endişeyle izliyoruz demişti. Ardından Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği polisin orantısız güç kullanımına son vermesi ve öğrencilerin serbest bırakılması çağrısı yaptı. Peşinden Avrupa Birliği'nin ciddi şekilde endişeliyiz açıklaması geldi. Avrupa Komisyonu yetkilileri gösteri yasaklamanın Ankara'nın reform beyanıyla çeliştiğine dikkat çekti. Baskı altında kalan Ankara üst perdeden bir açıklamayla iç işlerimize karışmak kimsenin haddi değildir dedi. Artık kabak tadı veren bu açıklama şuna benziyor. Adam karısını öldüresiye dövüyor, kadının çığlıklarına konu komşu yetişiyor, dayakçı koca da kapıyı açıp size ne, bu bizim işi, iç işimiz, karışmak kimsenin haddi değildir diyor. Geçti o günler. Artık evde eşini döven adam da, ülkede yurttaşını döven devlet de haddini bilecek, bunun iç işi olmadığını öğrenecek. Konu insan hakları olduğunda sınırların ortadan kalktığını, uluslararası dayanışmanın mazlumdan yana devreye girdiğini herkes kabullenecek. Daha bir ay önce Vandallar Amerikan Kongresi'ni bastığında Erdoğan bu olaylar demokrasinin yüz karasıdır dememiş miydi? O baskın Amerika'nın iç işi miydi? Öyleyse niye Türkiye tepki gösterdi? Bir de üste çıkıp siz aynaya bakın demişler. Yani siz dövüyorsunuz, biz dövünce mi sorun oluyor demek istemişler. Ankara'nın artık iki şeyi anlaması gerekiyor. Bir, İnsan hakları evrenseldir. İçişleri argümanı orada işlemez. İki, evde memleketin çocuklarını, vekillerini, gazetecilerini döverken Brüksel'de, Washington'da biz hukuk reformu yapıyoruz yalanı söylersen bunu kimse yutmaz. Zulmünüzü artık bütün dünya anında görüyor. Yarın reform yaptık para verin diye kapılarını çaldığınızda size bunları izletecekler.